Niğde'de reklamcılık sektöründe 15 yıldır hizmet veren Ömer Tamer, MSN Reklam şirketi ile müşterilerine gelişen teknolojiyle birlikte daha kaliteli ve hızlı cevap verebilmek için 1200 metrekare alanda yeni tesisi hizmete girdi.
Reklamcılık sektöründe 15 yıldır hizmet vermekteyiz. Gelişen teknolojiyle birlikte yeni açmış olduğumuz MSN Reklam firmasında siz değerli müşterilerimize krom kutu harf, totem tabela, vinil germe tabela gibi tasarımlarınızı 3 boyutlu ve ücretsiz yaparak hizmet vermekteyiz. Bununla birlikte imalatımızı 1200 metrekare yeni tesisimizde yapmaktayız. Sektörde güvenlik kamera sistemi hizmetleri de vermekteyiz aynı zamanda.
Son teknoloji baskı makineleriyle Niğde'de bir ilki gerçekleştirmenin heyecanı ve mutluluğunu yaşayan MSN Reklam, ışıklı ışıksız kutu harf, totem, vinil tabela, araç giydirme ve cephe kompozit kaplama gibi birçok hizmet veriyor. Bütün projelerin tasarımlarını 3 boyutlu ve ücretsiz yapan MSN Reklam, Hıdırlık Mevki Toptancılar sitesinde bulunan yeni tesislerinde müşterilerini bekliyor.
Sektör içerisinde gelişen teknolojiyi ciddi anlamda takip ediyoruz. Bunun gerektirdiği şekilde de şunu yaptık şirketimizde. En son teknoloji baskı makinelerle birlikte siz değerli müşterilerimize daha kaliteli ve daha hızlı bir şekilde hizmet verebilmek için Niğde'de bir ilki yaşamanın gururu, mutluluğu ve heyecanı içerisindeyiz. Reklamcılık sektörü ve hizmetinin yanı sıra aşağı yukarı 15 senelik yine bir MOBESE, KGS sistemleriyle alakalı tecrübemizi tek çatı altında birleştirdik şirketimizde. KGS MOBESE sistemleriyle alakalı uzun yıllardır Niğde Emniyet Müdürlüğü'nün sistemlerini kurmakta, bakımını, onarımını yapmakta hizmet vermekteyiz. Bu alanda da özel projelerde ve kamu sektörüne bağlı olarak birçok projeye imzamızı attık ve atmaya da devam edeceğiz. Bu sektör içerisinde yeniliklerle alakalı kamera sistemiyle ilgili fiyat almadan, bizlere danışmadan lütfen fiyat almayın. Sektör içerisinde de yine yenilik olarak Niğde'nin ilki 4K kameralarla sektöre giriş yapıyoruz. Bu da bir sürpriz olsun. Yakın zamanda gelecek inşallah.